Tamamdır, süper. Kadir, bu arada tekrardan çok teşekkür ederim katılmayı kabul ettiğin için.
Ben
Sorularımı direkt başlıyorum. Şimdi öncelikle senin girişimlere ilk başlaman yazılımla oldu. Ve yazılıma girme fikri aklına ilk nereden geldi? Sanırım yanlış hatırlamıyorsam lise yıllarından bu işle uğraşmaya başladın. İlk bu fikir nereden aklına geldi? Neden yazılım öğrenmeye karar verdin ve yaşın kaçtı? Yani hangi sınıfta, lisede hangi sınıftaydın?
Şöyle aslında yani ben klasik bir Türk genci gibi aslında ilkokuldan, ortaokuldan beri aslında bilgisayarla hani bu bazı bilgisayar oyunları işte Metin 2'dir, Knight Online'dır, işte klasik o akıştan geçen adım adım bu oyunları oynayan ve aslında bu oyunlarda bir nevi o hileleri işte denemiş, kullanmış ve aslında bunları çalışma mekanizmasını merak eden biriydim.
Hı hı.
Öyle olunca hep şunu düşündüm, hani bu hileler nasıl yapılıyor, bunları kim yapıyor derken hani bunu araştırırken aslında yazılım denen kavramın ne olduğunu öğrenmiş oldum. Yani benimki biraz hilecilikten gelmiş oldu. Yani bu giriş. Devamında böyle tahmini olarak aslında ortaokul gibi olmasına rağmen ortaokulda hani ben bu işi yapamam. İşte o kadar kodu kim ezberleyecek? O kadar bir sürü fonksiyon var. Bu kodların hepsini ben tek tek ezberleyecek miyim? Gibi önyargılardan dolayı aslında bırakmış oldum.
Hı hı.
Yani tam anlamıyla yazılıma başlama aslında tekrardan yani lise 2'de Tugay diye bir arkadaşımla birlikte onu Edirne'de kurduğu kulübün işte Tekirdağ'da kendim yazılım kulübü olarak kurduğumda tekrar başlamış oldu. Hem öğreniyordum hem de öğrendiklerimi kendi okulumdaki arkadaşlara aktarıyordum. Bu şekilde aslında bir giriş yapmış olduk. Sonra işte adım adım ilerledi diyebilirim.
Peki ilk hangi dilde başladın?
O zamanlar Visual Basic ile başlamışım diye hatırlıyorum. Lise 2'de başladığımızda işte bu Windows Phone denen bir telefon işletim sistemi vardı.
Aha.
Ancak hala duruyor mu emin değilim. <laughs> Oldukça.
<laughs> Çok tutmadı.
Sonra Microsoft kapattı diye biliyorum. Aynen. Sonra Microsoft kapattı diye biliyorum. Orada da C# yazıyorduk diye anımsıyorum.
Hı hı. Süper. Ondan sonra aslında çoğu kişinin seni tanıma sebebi olan Scott'a geçelim istiyorum. Scott'un çıkış noktası neydi? Nereden aklına geldi Scott gibi bir uygulama yapmak? Ve yaşadığınız zorluklar nelerdi? Bu yolda ortakların var mıydı yoksa tek miydin? Ayrıca birkaç sorum daha var ama ilerledikçe sorarım onları da. İstersen sen önce bunları cevapla.
Tabii ki. Tamam. Şöyle ki aslında biz Skoda lise 3'te aslında başlamış olduk. Hani oradaki neden başladık? Hani oradaki motivasyon neydi? Açıkçası biz hani böyle biz şuna inanıyorduk ekipçe. Abi bu ülke kalkınacaksa bunu gençler sağlayacak. Bizim gençleri kalkındırmamız lazım. Yani aslında yazılım kulübünde de biz ne yapıyorduk? Aslında ben 100 olarak 20 kişiye kodlama eğitimi veriyordum. Çok güzel.
Hı hı.
Ancak 20 kişi neden 200 bin kişi olmasın? Neden 2 milyon kişi olmasın? Düşüncesiyle yola çıktığımızda adım adım aslında online eğitim kavramına girmiş olduk.
Hı hı.
Burada da bu online eğitim klasik videodur, kitaptır. Onlar yerine biraz da alternatif metodolojilerle olmasının daha sağlıklı olduğunu düşünerek aslında birkaç model değişikliğinin ardından hikayelerle, oyunla kodlama eğitimi veren bir mobil uygulama haline geldi. Sonra işte adım adım toplamda 450 binden fazla kullanıcıya ulaşan bir girişim oldu diyebilirim.
Peki ortakların var mıydı, tek miydin? Yani beraber yaptın 4 kişi.
4 kişi bir ekipti. Yani bu süreçte üreten Squad ekibi sürekli girenler çıkanlarla birlikte sürekli değişti ancak hani çekirdekte bir 4 kişilik bir ekip diyebilirim aslında.
Hı hı, anladım. Peki bırakmayı düşündüğün anlar oldu mu böyle? Motivasyonunu en düşüren, çok fazla düşüren anlar oldu mu? Biz bu uygulamayı başaramayacağız sanki dediğin anlar oldu mu?
Şöyle aslında hani bazen öyle şeyler oluyor ki yani birden böyle de yükselebiliyorsunuz, birden böyle de düşebiliyorsunuz. Mesela 3 ay uğraşıyorsunuz, sonra bir toplantıda diyorlar ki abi o yasal olarak mümkün değil.
Hı hı.
Hani örnek vermek adına anlatıyorum. Yani bize olmadı çok şükür de. Yani bu tarz durumlar girişim hayatta çok tekrar eden durumlar. Öyle olunca hani anlık yükselişler ve düşüşler oluyor.
Hı hı.
Ancak direkt olay bazlı olarak şu olduğunda bırakmayı düşündüm dediğim bir şey varsa açıkçası hiç olmadı. Yani tabii ki çok zorluklar oldu. Çok kriz durumları oldu ama asla biz bu işi bırakamıyorduk. Çünkü aslında burada bence motivasyonumuz çok güçlü. Yani biz gerçekten katma değer yaratmaya odaklanıyorduk.
Hı hı.
Öyle olunca aslında hani burada işte büyüyelim, yatırım hani şey durum olmadı. Abi yatırım alamadık, o zaman bırakalım. Durum olmadı bize. Çünkü durmadan devam ettik diyebilirim.
Hı hı. Squad çok başarılı bir uygulama oldu aslında. Ve aslında senin böyle ilk, yani senin kendi yaptığın proje, core ekibinde olduğun bir projenin bu kadar başarılı bir proje haline gelmesi sana neler hissettirdi? Ne gibi duygular yaşattı? Çünkü yanlış bilmiyorsam Silikon Vadisi'ne kadar kapı açtı sana Squad. Neler hissettirdi sana?
Şöyle aslında genellikle bizim yaş kitlesinde hele hani aynı kültürden geldiysek şöyle bir kafa var. Abi bizden çıkmaz, biz yapamayız, biz edemeyiz.
Hı hı.
Yani aslında bir özgüvensizlik problemi vardı. Hani biz Squad'da 40 bin kullanıcı gelene kadar aslında bu düşünceye belki halen sahiptik. Yani burada hep biz çevreden de abi boş işlerle uğraşıyorsunuz, yapmayın, etmeyin. Yani oturun ders çalışın. Şeyle oldukça sık karşılaştık zaten. Belki de öyle yapmamız gerekiyordu orada. Hani yanlış demiyorum ama. <laughs> Burada aslında hani en baştaki düşünce oydu. Hani bu süreç aslında bize o perfect kafadan çıkmamızı sağladı aslında en basit. Yani belki de en büyük katkısı oldu. Yani biz gerçekten yapabiliyoruz. Hani ne hissettiren hani biz yapabiliyoruz abi. Yani günün sonunda biz burada olağanüstü bir şey yapmadık. Aslında normal her Türk gencinin yapabileceği bir şey yaptık.
Hı hı.
Sadece durmadık, devam ettik. Bu hale geldi. Yani aslında bunu her Türk genci bir nevi onu yapabilme potansiyeline sahip. Aslında bu yüzden zaten bir yandan Üretken Akademi diye bir girişim başlattık zaten şimdi.
Hı hı. Ona da Üretken Akademi'ye geleceğiz bu arada. Öğretmen şimdi sen daha demin bahsedince aklıma geldi. Şimdi sen bu girişime lise 3 yılında başladın, lise 3'te başladığında bahsettin. Bir sene sonra sınavım var. O süreci nasıl hem ailevi yönleri hem kendi yönlerin olarak nasıl halledebildin? Çünkü hatta bir yani girişimin ikinci senesi belki en top yapacağı noktalardan birisi olabilir.
Ve lise 4'e geçmiş oluyorsun. Sınavın var. Nasıl hallettin ya da doğru seçim yaptığına inandın mı? Doğru seçimi hangisi olduğuna nasıl karar verebildin?
Şöyle, şimdi çok güzel bir soru. Bu tamamen çözülmeyecek bir denklem. Mesela ben burada şey diyorum.
Hı
Yani mesela lise son sınıfta girişim kurmayın abi yani. <laughs> Çünkü o şey olacak. Yani tamam, başarılı olma şansın var ama başarısız olma şansın da var yani günün sonunda.
hı,
Yani ve günün sonunda daha önce hiçbir iş tecrübesi yok. Yani biz biraz cahil cesaretiyle daldık açık konuşmak gerekirse. Yani biraz da bam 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 daldık.
hı hı,
O oldu. Ama yani bu ihtimal ne kadar yüksek? Açıkçası çok düşük.
hı hı,
Burada hani bunu nasıl yönettik dersek bu süreci aslında tamamen bazı yerlerden nasıl diyeyim fedakarlık yaparak aslında işte sosyal hayattan olabilir, işte uykudan olabilir, aileden olabilir.
hı
Hani bu şekilde aslında hem fedakarlık da oluyor hem de bununla birlikte aslında şey yapmak gerekiyor. Tamamen zaman iyi yönetmek gerekiyor. Benim şu saatlerimde bunu yapacağım, bu saatte bunu yapacağım dediğimizde yani aslında bizim gerçekten çok zamanımız var.
hı, hı
Yeter ki o zamanı iyi değerlendirelim.
hı. Peki Silikon Vadisi'nden bahsetmiştik. Bize biraz da o sürecinden bahsedebilir misin? Silikon Vadisi'ne gitme süreci nasıl oldu? Ve oranın sana kattıkları nelerdi? Orada neleri farklı gördün? Çünkü çok genç yaşta orada tecrübe edebilme imkanın oldu. Nasıldı oralar? Anlatabilir misin bize biraz?
Evet, şöyle, yani ben biri olarak toplam 2 hafta kadar vakit geçirdim orada. Yani toplam bir hafta bir program kapsamında, bir hafta diğer program kapsamında. Yani birinci programda daha çok işte oradaki gidip girişimleri görme, işte oradan biraz daha hani oradaki modelleri, perspektifi anlamak ile geçerken ikincide biraz daha oradaki özellikle Türk, nasıl diyeyim, işte Google'daki Türk çalışanı, Facebook'taki Türk çalışanı gibi isimlerle görüşüp aslında bir nevi oradaki kültür yansımalarından kendimize geri bildirim almış olduk.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu süreç aslında en başta şey göster. Yani bakın hani Google'da çalışan adam da normal bir insan. Yani verebildiği fikirler aslında normal bir insana verebilir fikirler.
Hı hı.
Yani aslında çok da yani insan görmediği şeyi, hayal edemediği şeyi uzak görüyor. Aslında herkes için yakın bir nokta. Bu anlamda aslında daha evet abi yapabiliriz. Daha tık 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 ilerleme şeyi sağladı diyebilirim.
Hı hı. Peki programlardan bahsettin. Hangi programlarla gittin ve nasıl başvurdun? School'un herhangi bir etkisi oldu mu? Onlardan bahsedebilir misin?
Aslında Suko zaten bu süreçlerde doğdu diyebilirim. Yani işte ilk olarak Trakya Kalkınma Ajansı'nın LESAP programı ilk olarak aslında dahil olduğumuz program.
Hı hı.
Yani aslında o bizim Scott zaten kafada olan fikirken LESAP programı ile birlikte şey oldu. Abi biz başlayalım bu işe ya modu oldu. Adım adım o süreçte işte mentörlük aldık, eğitimler aldık. Devamlı işte süreci birinci olarak tamamlayıp oradaki Türkiye'nin farklı yerlerinden birinci olanlarla birlikte Amerika'ya gitmiş olduk. İlk üçe girenlerle birlikte.
Hı hı.
Düzelteyim. Sonra da Yapı Kredi'nin Fikri Mobil diye bir yarışması vardı. O yarışmada Türkiye'nin en iyi mobil uygulamaları seçiliyordu. Orada da birinci olarak aslında işte birebir gidip bize özel bir program uygulandı diyebilirim aslında.
Hı hı.
Süper abi. Sen şu an Bahçeşehir Üniversitesi'ndesin. Biraz o Bahçeşehir'in ortamından bahsedebilir misin üniversite olarak? Çünkü işte yavaş yavaş online dersler falan başladı ama daha Bahçeşehir'i tecrübe edememiş insanlar var veya Bahçeşehir'e girmek isteyen insanlar da var izleyicilerimiz arasında. Biraz da bize Bahçeşehir'in kültüründen bahsedebilir misin? Sen bildiğim kadarıyla bilgisayar mühendisliği okumuyorsun.
İşletme mühendisi.
İşletme okuyorsun değil mi? Evet.
İşletme mühendisi okuyorum.
İşletme mühendisliği. Bize biraz işletme mühendisliğinden de bahsedebilirsin. Aynı zamanda Bahçeşehir'in sana verdiği katkılar var mı? Onlardan da bahsedersen sevinirim. Yani sana sunduğu neler var? Yani biri öğrenciye sundu diyeyim. Sana demeyeyim de bize bahsedebilir misin?
Şöyle ben açıkçası akademik olarak çok başarılı bir öğrenci değilim. <laughs> O yüzden hani akademik olarak hani Bahçeşehir şöyleydir, böyleydir devam çok doğru olmaz. Hani bu anlamda benim gerçekten birkaç tane sevdiğim, çok sevdiğim birkaç hocam var. İşte özellikle eğitim üzerine çalışan gibi. Yani mesela onlarla ben direkt birebir iletişimdeyim. Ancak hani onlarla zaten Bahçeşehir'e girmeden önce de tanışıyordum.
Hı hı.
Ama hani Bahçeşehir ne katıyor? Aslında hocalar aslında İstanbul'a getiriyor. Belki de olabilir. <laughs> Yani hocalar aslında bir yerde topluyor gibi oluyor.
Hı hı.
Bununla birlikte onun dışında ben hani o üniversite kültürüne tam adapte olamadım zaten. İşletme mühendisliği için bahsetmek gerekirse zaten Covid'le birlikte adapte olmaya başladım aslında.
Hı hı.
İşletme mühendisliği biraz daha aslında mühendisle konuşabilen yöneticiler yetiştiriyor olarak tanımlayabilirim en basitinden. Yani bu şekilde hem teknik yetkinliğe sahip hem de aslında o iş stratejisini oluşturabilen, aslında o süreçleri kontrol edebilen endüstri mühendisliğinin biraz daha işletmeye yakın hali olarak tanımlayabilirim belki.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi istersen biraz da Üretken Akademi'ye geçelim. Üretken Akademi hakkında konuşalım.
Tabii.
Üretken Akademi'nin kuruluşundan alıp başarmak istediklerinize kadar bir de senden dinleyelim istiyorum. Üretken Akademi çünkü aynı zamanda bir girişim koordinatörlüğü projeniz de var. Onun da linkini açıklamalara bırakırım. İsteyenler varsa bakıp başvurabilirler. Hala başvuruları açık değil mi onun da?
Açık.
Peki ne zamana kadar açık o?
Muhtemelen hep açık olacak. Yani muhtemelen hep açık olur.
Efendim?
Hep açık olacak muhtemelen. Dönem dönem yapacağız.
Ha. Tabii tabii süper. Açıklamalarda linki olacaktır. Oradan da bakabilir arkadaşlar. Bize biraz Üretken Akademi'den bahsedebilir misin?
Tabii. Ya, Üretken Akademi olarak biz aslında hani Scott'ta biz gençlere kodlama eğitimi verelim dedik. Çünkü kalkınmanın oradan geldiğine inanıyorduk. Sonra fark ettik ki aslında katma değerli üretimle gelecek. Yani o iş stratejisini, iş planını doğru tutmak da gelecek. O yüzden biz daha bu lise üniversite öğrencilerin, Türkiye'deki her yerindeki lise üniversite öğrencilerin bugünden girişim kurabilmesi adına eğitim, mentörlük, network, işte girişim destekleri içeren bir süreç aslında geliştirmiş olduk. Bu süreçte öğrenciler 8 haftalık bir eğitim alıyor. Yani 8 adımlık aslında. Çünkü online platformda olduğu için daha hızlı da ilerleyebiliyor. Bu eğitimlerin sonunda yatırıma hazır, ürüne hazır bir şekilde, pazar onaylanmış bir şekilde, yani pazarda ürünü test etmiş bir şekilde süreci sonlandırıyor.
Hı hı.
İşte bizim bu süreçte birçok paydaşımız var. Aselsan'dan işte Teşvik Girişim Merkezi'ne, işte TürkSat'tan Bilişim Vadisi'ne. Yani bu paydaşlarla biz aslında bu gençleri nasıl daha fazla destekleyebiliriz? Ne ihtiyacı var? Örnek veriyorum, sunucuya desteği var. Tamam, Amazon bizim paydaşımız. Al abi sana Amazon sunucu. İşte chatbot'a ihtiyacı var. Intercom bizim paydaşımız. Sana chatbot gibi.
Yani bir nevi uçtan uca gerçekten bir destek sunmuş oluyoruz.
Hı hı.
Bununla birlikte birçok iyi kuruluştan mentörlerimiz var. Bu mentörlerimiz aslında bu girişimleri hem yönlendirici oluyor hem de kendi networklerini açıyorlar. Yani bizim burada amacımız aslında Türkiye'nin her yerindeki gençlerin, lise, üniversite öğrencilerinin sıfırdan proje yaparken, girişim kurarken o destek bulamıyorum. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Fikrim var ama ne yapacağımı bilmiyorum. İşte girişim kurmak istiyorum ama fikrim yok. Yani bu akla gelen klasik sorunun hepsini gel abi buradan başla. Adım adım sen burada zaten yürürsün. Biz de sana burada destek olacağız diyoruz.
Hı hı.
Burada birkaç çok güzel başarı hikayeleri çıktı. Yani yatırım alanlar, şirketleşenler, fatura kesenler, hatta belki exit'e gitme yolunda olanlar. Yani bunun gibi aslında çok güzel başarı hikayeleri çıktı. Yani niyetimiz bunu bütün Türkiye'ye yaymak, gençler üzerinden bir katma değer yaratmak, o umutsuzluğu kırmak.
Hı hı.
Hani benden çıkmaz, biz yapamayız, biz edemeyiz, kırp. Abi evet sen yapabilirsin. Zaten sen yapmazsan kimse yapamayacak <laughs> kısmını aktarmaya çalışıyoruz aslında.
Hı hı. Süper abi. Benim şimdi bir sormak istediğim konu daha var. Ama büyük ihtimalle bunu şimdi şunu soracaktım. Direkt genel hayat, Scott'ta sordum bırakmayı düşündüğün an var mı diye. Peki hayattaki böyle kendini çok başarısız hissettiğin, yani ders çıkardığın, çok başarısız hissedip ders çıkardığın ve bize söylemek istediğin anların var mı? Yani hatalarından ders çıkardığın ve bunların bilinmesi gerekiyor dediğin anlar var mı? Ya da varsa neler?
Abi çok vardır.
Yani çok vardır, o yüzden bir sorayım dedim.
<laughs>
Çok fazla girişim var sende.
Evet. Evet. Yani şimdi şöyle, bu anlamda aslında şunu düşünmekte fayda var. Hani şimdi o kadar dallı bir operasyon yürütüyorsun. Zaten iş geliştirmeden şeyine kadar aslında birçok alan var. Hani mesela bu anlamda mesela ben nereden tavsiye ediyorum?
Hı hı.
Bir ekip kurmak arkadaşlar. Yani bu anlamda aynı motivasyona ve birbiriyle uyumlu çalışabilecek ekip olduğundan ilk günden emin olun. Aksi halde yol tam ilerliyor, yolda ekip bir dağılıyor.
Hı hı.
Abi geçmiş olsun. Hani ben sadece kendimde bu problemi çok köklü olarak yaşamasam da yaşadım ama hani böyle yıkıcı olmadı. Etrafımda ben birçok yakın girişimci arkadaşım bu nedenle girişimlerin patladığını gördüm.
Hı hı.
Yani bununla birlikte kesinlikle ölçümleyerek gidin. Haftalık hedefiniz olsun. O haftanın sonu yaptınız mı yapmadınız mı? Bunu görün. Bu kadar net. Ölçümleyin yani. Aksi halde abi 3 ay sonra hazırız, abi 6 ay sonra hazırız, abi şundayız ama ekiplerin birbirine haberi yok veya bireylerin birbirine haberi yok ve bir ölçümleme yok aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bu veri odaklı ilerleme kesinlikle oturtun. Yani bununla birlikte verimli çalışma ve hani hızlı okumayı önerebilirim ben. Yani verimli çalışan arkadaşlar mesela telefonunuzu gerçekten kapatın. Mesela iPhone'larda rahatsız etme modu var. Arayınca meşgule <laughs> düşüyor.
Hı hı.
Yani onu mesela çalışırken açın, koyun kenara. Aksi halde zaten hani tam çalışıyorsunuz, tak mesaj geliyor. Bu emin olun sizin en büyük verimliliğinizi öldürüyor. Yani çalışırken kesinlikle ama kesinlikle böyle bütün dikkat dağıtıcıları uzaklaştırın.
Bizim gençlerin özellikle bilmediği iki kısım var. Bir, kurumlarla ilişkiler. Yani aslında B2B satış dediğimiz kısım bununla birlikte aslında bu para kısmı aslında, ticaretleşme kısmı.
Hı
Bu ticaretleşme kısmına önem verin. İlk günden gerçekten yani o gelir modelini onaylayın. Yani abi ben işte reklamdan şöyle para kazanacağım, bunu böyle satarız değil. Gerçekten satabiliyor muyum? Onu test edin. Yani iş modeliniz tam otursun ki sürdürülebilir bir proje haline gelsin.
hı.
Bununla birlikte şirketlere giderken aa evet daha ilk görüşmede sizin yüzünüze gülerler. Aa süper iş yapmışsınız be gençler <laughs> derler. Ancak hani o işin imzaya varanki aşamasında yani umudunuzu dinç tutun ve yani örnek veriyorum 3 toplantıdan sonra gerçekten iş çıkmıyorsa salın. Çünkü aksi halde sizin aylarınızı yiyecekler, daha da kötüsü umutlarınızı yiyecekler ve sonra şey diyecekler.
Hı
Aa işte biz yönetimden onay almadık. Aa benim 9 ayım gitti.
hı.
<laughs> Gibi aslında birçok bu tarz şeylere dikkat etmekte fayda var. Ben kısaca aslında bunlara dokunmuş olayım.
Abi bir de en son şeye gelmek istiyorum. Abi 18 yaşında TEDx'e çıktın. 18 yaşında mıydın? Oradayken.
16'dı.
16 mı orada?
Aynen 16 yaşındaydım.
16 tamam. 16 yaşında TEDx'e çıktın.
Öyle bir şey. Ya.
Nasıl geldi abi teklif? Ne hissettirdi sana? Çünkü gerçekten muhteşem bir şey. Nasıl geldi teklif? Efendim?
Korkutucu.
<laughs> Evet, bir de biraz da korkutucu.
<laughs> Gerçekten.
Sahnedesin, önünde bir sürü insan var.
Ya şöyle oldu. İşte bir gün okul müdürü beni çağırmıştı. Bir hani öğrenci şey oluyor ya, o girişte nöbetçi öğrenci aynen. Nöbetçi öğrenci sınıfa geldi.
Hı.
İşte Kadir Can Kırkoyun'u işte müdür bey çağırdılar. Gitti müdür bey. Dediler ki seni TRT'den aradılar. İşte program çağıracaklarmış. Bu numarayı ara dediler. Ben anlamadım dedi. <laughs> Aradım ben de.
<laughs>
Sonra konuştuk. Dediler ki şu tarihte müsait misin? Dedim. Tamam gelirim. Sonra gelmiş olduk. Ya açıkçası şimdi o şey hani en başta heyecan vardı. Heyecan sonra korkuya dönüştü. Çünkü hani geri dönüş olmayan bir hata ve yani bildiğimiz elim ayağım terliyor falan.
Hı hı.
Son 2 dakikada falan sonra düzeldim nasıl olduysa.
Hı
Ondan sonra işte bir süre sonra doğal akışa geldi ama hani biraz korkutucu açık konuşmak gerekirse. Ve o zaman hani ne sunum yapma deneyimim var, ne böyle hani toplumun önünde konuşma deneyimim var. Hani şu an mesela olsa sıkıntı yok. Çünkü o şeyi kırdım. Ama o dönem gerçekten daha böyle yeni yeni kırmaya çalışıyordum ve o yüzden aşırı korkutucu gelmiş.
hı.
Belki de o hale kırmışımdır. O da ayrı bir durum. <laughs>
O da olabilir. Peki sen o aralar çok fazla röportaj verdin. İşte TEDx'e çıktıktan sonra sanırım işte 1-2 sene içerisinde öyle bir aralık bırakayım. Bir sürü röportajların da var. Dileyenler internetten bulabilirler onları da. Böyle bir anda bir ilgi odağı oldum. Bir anda böyle ne hissettirdi sana? Çünkü çok işte röportajlar, TEDx'ler, şunlar bunlar korkutmuştur eminim. Çünkü genç yaşasında yani maksimum 17 yaşlarında falandır o zamanlar dediğin gibi. Neler hissettirdi sana?
Ya şöyle aslında biz o röportajları, o sunumları aslında bir nevi araç olarak görüyorduk. Çünkü bizim orada sunum yaptığımız kitle bizim hani hedef grup kitlemiz ve biz aslında bu mobil uygulamamızı daha çok kullanıcıya nasıl ulaştırırız?
Hı hı.
Yani kulaktan kulağa etkisini nasıl yaratırız olarak kullanmıştık.
Hı hı.
Aslında bir nevi bir yandan planlıydı diyebilirim aslında. O yüzden bizim için kontrolü gitti. Yani biz kullanıcıya ulaşmak adına wow, burada bir hikaye var, ben de dahil olmalıyım oluşturduk ve sonra zaten bu dalga gitgide büyümüş oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Süper abi benim.
Ama hani burada hani şey derdimiz yoktu.
Hı hı.
Öne çıkalım, reklam olalım, bireysel marka yaratalım gibi bir derdimiz yoktu aslında. Tamamen ortak marka yürütelim derdiyle yola çıktık.
Evet. Süper. Benim sorularım bitti. Senin sormak istediğin bir şey var mı? Ya eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani şunu söyleyebilirim, hani çok dokunuş olacaksa mesela nereden başlayacaklarını bilmiyorlar. Direkt Üretken Akademi davet edebiliriz. Hani bana sizden ne hisse ne para hiçbir beklentimiz yok. Tek beklentimiz bu ülke için üretmek.
Bu evet, bu arada Üretken Akademi'ye gerçekten bakmalısın.
Evet.
Onun linkini açıklamaya koyarım unutmazsam. İnşallah unutmam diyelim. Bizim de Kadir'le tanışmamız aslında o şekilde oldu. Çok garip bir tanışmamız. Tam Üretken Akademi'de ben de girişimcilik videosu izliyordum. Mesaj geldi. Kadir Can Kırkoyun yazmış. Bir girdim, Üretken Akademi'nin kurucusu yazıyor.
<laughs>
Dedim sistemden gördü herhalde dedim. Garip şeyler olmuştu ama gerçekten de hoşuma gitmişti yani. Oradaki videolar olsun, öğrettiği şeyler olsun, gösterdiği şeyler olsun, işte sorduğu sorular olsun. Gerçekten hoşuma gitti. Gerçekten bir bakmalısınız yani. Size öğretecek şeyler vardır. Sonuna kadar gelmesiniz bile bir kısmı bile izleseniz öğretecek çok fazla şey vardır. Bakmalısınız diye tavsiye edelim arkadaşlara da. Ve noktayı koymuş olayım. Çok teşekkürler. Tekrar çok teşekkür ederim gelmeyi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bizlere bunları söylediğin için.
Evet.
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.